Miyav miyav.
Eren, ne yapıyorsun oğlum? Oyuncaklarınla mı oynuyorsun odanda?
Evet.
Aferin sana.
Miyav miyav.
Hangi oyuncaklarınla oynuyorsun? Ne onların adları?
Bunun adı köpek, bunun adı da kedi.
Öyle mi?
Hı.
Çok güzelmiş. Kediyle köpek çok iyi anlaşıyorlar değil mi? Hiç kavga etmiyorlar.
Evet. Evet.
Aferin onlara.
Şey, benim başka sürprizlerim daha var.
Öyle mi? Hadi göster hemen bize. Çok heyecanlandım ben. Hadi, hadi gel.
Arabalarım var benim.
Öyle mi? Bir şey söyleyeceğim. Başka peluş oyuncakların da var mı?
Var.
Hadi göster bakalım nelerin varmış bir görelim. Ben çok merak ediyorum. Peluş oyuncakları çok severim ben. Şuradan bir ıslık sesi geliyor. Hangisinden geliyor o ıslık sesi? Vay canına, çok güzel, çok sevimli bir şey. Bir göstersene.
Aa, şu kalmış.
O ne?
Dur ben şimdi.
Aa, orada bir tane daha. Hatta bir tane daha görüyorum. Tavşan. Şöyle yüzlerini bir görseydik. Ay çok tatlı, çok minnoş bir şey değil mi?
<laughs>
Oo, onda yanağında öpücük izi var. Islık çalıyor değil mi?
Hı hı.
<laughs> Sen ıslık çalabiliyor musun Eren?
Ya ben canım.
<laughs> Öyle mi? Onlar ne?
Araba.
Aa, gözde araba değil mi?
Hı.
Eren gözde arabaları çok seviyor.
Traktör.
Traktör, yeşil traktör. Onun bir de kabini vardı değil mi oğlum?
Hı, ama kırıldı.
Ama kabinini çıkardık.
Şey tüpü babam onu almaya taşıdı ama ayakkabısıyla da kırıldı.
Evet. Evet.
Ama biz de onu çıkarttık.
Sen en çok hangi oyuncağını seviyorsun?
Ben ne hangisini?
Mesela şurada bir tane kumandalı bir araç var.
Bunu seviyorum.
B M W. Onu mu?
Hı hı.
Onu Eren'in dedesi aldı. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Evet, çok güzel.
Şey, benim başka sürprizlerim daha var.
Öyle mi? Başka? Aa, bir tane daha peluş oyuncak varmış. Onu görmedik. O ne? Arı vız vız vız. <laughs> Değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Bir binadan kule.
Evet. <laughs> Binadan kule. Fener oda. Eren'in bebeklik fotoğrafı var. Kumandalı arabayla mı oynamak istiyorsun şimdi? Pili var mı?
Var.
Doldurdun mu pilini?
Dur. Babam.
Kapalı mı? Altından kapatmışsın bak, unutmuşsun. Oo, beyaz rengi de çok güzel değil mi?
Bayılırım beyaz arabalara. Senin araban da çok güzel. Kim aldı onu?
Ee, ki, şu burada duruyordu.
<laughs> Baban aldı doğum günü hediyesi.
Evet, doğum gününden de.
Evet.
Ben başka sürprizdi.
Tadam! Ve kocaman kepçesi. En sevdiği kepçesi değil mi? Bunu da amcası aldıydı. Oğluma amcası da çok seviyor. Çok hızlı gider. Dump truck bu değil mi?
Evet.
Peki bu ne? Tut bakalım.
Wow.
Of, çarpıştı.
Bu ne lan? Bu da Dom Truck kamyon.
Sandalyeye çarptı o.
Sürpriz. Ay yalnız.
Evet, hadi şimdi biz Legolarımızla oynayalım. Kamerayı kapatalım. Arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşçakalın.